Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bizleri de soracak olursanız değerli takipçilerim, biz de bugün şöyle gole geldik. Çoluk, çocuk, eltim çocukları. Ondan sonra bindiğiniz neydi Mikail? Abu. <laughs> Neyse, onu da bilmiyorum. Ne? Enek var bak orada. <laughs> Hı. Bin de kay Melisa. Bin de kay oradan. İyi hadi çıkalım onu o zaman. Siz ne kaymaya kaymayı bilmiyorsunuz.
Ali Hacır.
Gel oğlum gel. Gel. Benim yanımdan geldin bak, benim yanımda gelmezseniz bağlantınız kopar.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah. Şurada ne yazıyor?
Bilmem. Bomba.
Yakmak yasaktır.
Bomba.
Çim üzerinden mangal yakmak yasaktır diye yazmışlar. Yine de yakmışlar. Çim üzerinde mangal yakmak yasaktır. Evet canlar, şöyle bir tur attık. Üstten girdik. Alttan çıkıp gidiyor şimdi. Haydin. Teyze de nasıl iyi oturmuş. Yoruldun mu? Dinlen dinlen. <laughs> Şimdiki gençlere yetişmek zor.
Yok zor. Gelse de otur da dinlenelim, oturalım.
Ya video çekiyorum.
Aha da kızım, iyi. Serbestsin.
Şimdi seni de çekerim, yanlış olur.
Ben atayım.
Ha? At. Mikail at.
Gelin lan. Gelin lan.
Lan ayağın içine su girer lan.
Ee, yok yok.
Lavaboya girmek isterseniz bak burada lavabo var. Hadi çıkalım o zaman.
Yok o o o o Nerede şura?
Ne yine bakıyor? Ay bunlar bakıyor.
Bir geldiğimizde arkadaşlar buradan nasıl su akıyordu biliyor musunuz? Şimdi kesilmiş. Nasıl su akıyordu? Baraja su vermiyorlar buradan. Şimdi oradaki barajdaki su da çekildi. Şşş. <coughs> Çok güzel temiz havası var arkadaşlar. Gerçekten adama huzur veriyor. Ne kadar büyük. Arkadaşlar.
Gel oğlum gel bir.
Maşallah. Niye duruyorsunuz bilmiyorsunuz da? Ağaç. Kilit annen de he. Yolun sonuna geldik arkadaşlar. Biz evimize geçiyor. Akşama yemeğimiz yok. Ramazan gel işte. Nohut ıslattıydım. Akşama bolca nohut koyacağım. Kalanını da yarın inşaata götürecekler. Hani kışlık yemek pişiriyorsunuz. Yazlık yemek pişirmeyen diyen ablalarım var. İnadıma kışlık yemek pişiriyorum ablalar. Çünkü sabahleyin işe giderken yoğurt helkelerine koyuyorum. Fazla kalanları Ramazan işe götürüyor gidiyor. Orada öğlenleyin yiyorlar. Yemekleri kendi üzerine olduğundan bazen de yemeğimiz olmadığında evde melemen yapıyor. Yumurta sucuk götürüyor. Orada pişiriyorlar.
Yani o yüzden bir de sebze yemeği fazla yiyen bir tip değilik biz. Evde ne varsa nohut, pakla, mercimek onları yiyoruz. Neyse arkadaşlar biz gidiyoruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın evde. Buluşmak üzere. Merhaba değerli takipçilerim. Ben evime geldim. Şöyle biraz dinlendim arkadaşlar. Akşama yemek koyacağım. Yemeğimi de hazırladım. Salçamı, biberimi, tuzumu çıkarayım canlar. Salçayı nereye döktük ki acaba? Şöyle arkadaşlar salçamı, biberimi, tuzumu çıkarayım. Şöyle nohutumu da sabahtan ıslattım arkadaşlar sıcak suya. İçine de dört adet orta boy patates doğradım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi soğanım da kavruluyor. <clears throat> Şöyle yemek hazırlıklarına başlayalım yavaştan yavaştan. Birazdan Ramazan gelir arkadaşlar. Bunu en iyisi köşede koyayım da öyle koyayım arkadaşlar. Bir de yanına pirinç pilavı yapayım. Turşu alacaktım, unuttum. Turşu da yok, acı turşu. Domates salatası mı yaparım artık? Domates salatası yaparım arkadaşlar. Onunla yenilir. Biz gezdik, tozduk. Evimize geldik. Yemek pişecek. Bir de yoğurt aldım arkadaşlar şöyle Bim'den. Dolaba koyayım da soğuk soğuk işten geliyorlar. Yesinler. Şu üzümü de çıkarayım, yıkayayım. Tabağa alayım arkadaşlar. Bir parça da burada var, bir parça da sabahla onlara koydum, işe götürdüler gittiler. Orada yiyecekler. Akşamdan koca bir tava Ramazan melemen yaptı. Ondan sonra üzüm koydum. Yumurta koydum melemenin içine. Yumurtasını orada kırıyorlar canlar. Diğer kalanı da burada yapıyor. İşte bu yemekleri ben arkadaşlar hani yarına da kalıyor ya, yarına da kaldığı için ondan yapıyorum ki Ramazan günü de işe götürsün gitsin diye.
Bir gün kote yapıyorum, bir gün fasulye pişiriyorum, bir gün nohut yemeği pişiriyorum. İşte evde ne varsa çok çok pişiriyorum arkadaşlar. Oraya da götürüp gidiyor. Ne yapayım? Her gün her gün dürüm mü yesinler? Bir dürüm yüz lira ayranıyla. Dört tane alsalar dört yüz lira. Her gün dört yüz, dört yüz, dört yüz dürüme verirlerse ne kazanacaklar? Bazen hazır şey alıyor. Doğranmış dürüm. Domatesini, soğanını, biberini evden götürüyorlar. Orada yapıyorlar. Nasıl denk gelirse. Soğanımız iki dakika daha kavrulsun arkadaşlar. Salçasını, biberini atayım, tuzunu atayım, ağzını kapatayım. Kendi halinde saat altıya geliyor. Anca pişer altı buçuğa kadar. Bir de pilav yapayım yanına. Vallahi pirinç pilavıyla da mis gibi gider. Kata kata yesinler. Şöyle salçamızı atalım arkadaşlar. Şöyle bir kaşık salça, bir kaşık biber. Ne diyeceğiniz hacı, ne kadar çok tuz atıyorum diye de gerçekten arkadaşlar yemeğimin tuzu olmuyor. Hani size öyle görünüyor. Çok gibi görünüyor. Altı buçukta da pilavımı yapayım. Bir de kalabalık. Yeniliyor hani. Vallahi birer ikişer tabak yiyor çoluk çocuk. Ne pişirirsen pişir, hepsi yeniliyor. Sıcak suyumu da doldurayım arkadaşlar. Hı. O da bir iki dakika daha kavrulsun.
Yıkayayım dolaba koyayım. Soğuk soğuk yesinler gelince. Geçen gulaştan aldıydık. Şahin'den domates almaya gittiğimizde yillerdi. Kaynımın çocukları, neyim, iltimin çocukları yerdi arkadaşlar. Onlar da hiç yemiyor. Ortaya getiriyorum siniye. Yiyecekler diye yemiyorlar. Bizimkiler de yiyor. Hani Allah var. Ben arkadaşlar nohutumun da fasulyemin de suyunu bir tık fazla koyarım. Hani o kaynaya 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 zaten ne örüyor? Çekiyor. Yani çok koyuyor diyorsunuz da aslında çok da olmuyor. Geçenki fasulyemin suyu az bile geldi sonradan. Hı? Yemeğimizi de kapatayım arkadaşlar. Önce bir lastiğini ayarlayayım. Sonra hava kaçırır, pişmez. Bu düdüklünün yemeğine da derman sığmaz. Şöyle arkadaşlar sizlere de göstereyim yemeğimin gözünün rengini. Hı. Bu çok basit. Size farklı gelebilir ama gerçekten çok basit arkadaşlar. Şunu yıkayayım, temizleyeyim. Kendime de bir kahve yapayım. Güzelce dışarıda serinlikte içeyim arkadaşlar. Vallahi dışarısı bir sıcak, bir sıcak. Anlatamam hiç. Bunlar çöp.
Bunu da dolaba koyayım canlar. Soğusun güzel canes. Anam, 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 ay. Bunlar nasıl bilim ağrıyor bugün yine. Böyle masamın üstünde toplayayım arkadaşlar. En sonunda bulaşığa şunun yanında yine şey kalmış, soğan. Onun da bir salata yapayım canlar. Bir tane de şeyimiz kalmış. Soğanımız. Onun yanında bir salata yapayım. Aslında pilavı da pişirsem de dinlense güzel olur. Neyse arkadaşlar, ben bir şu pilavımı hazırlayayım da onun da altını kısayım, pişir, pişireyim, dinlensin. Biraz sonra görüşürüz. Evet canlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi şehriyemi de kavurayım. Pilavımızı da pişireyim. Yemeğimizi yavaş yavaş yapayım. Anca yerler, gelirler. Anca toplanırlar arkadaşlar. Pirincimi de yıkadım böyle. Sıcak suyumu da aldım yanıma. Böyle ağzına kapak kapatayım da soğumasın. Kahvemi de yapmadım. Önce pilavımı pişireyim arkadaşlar da. Onların yemeğini bir hazırlayayım. Ondan sonra da kendi yemeğimi hazırlayayım. Bak düdüklü salladı bile tepesine. Yarım saate pişir. Nohudun pek pişir. Hı.
Alışkanlık olmuş gerçekten, böyle vurmadım mı sanki yemek pişmiyor. Bir tane knorda pilav atayım arkadaşlar. Knorr atmadım mı hemen biliyor Ramazan. Knorsuz pişirmişsin yemeğin, hiç tadı tuzu yok diyor. Sanki yemeğe tadı tuzu getiren bu. Gerçekten. Bak kos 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 nasıl sallıyor. Hele kurban olduğuma. Şimdi o pişirir. Öyle bir de lezzetli olur ki vallahi arkadaşlar. Bunun yemeği. Yeme de yanında yat. Pilavımız biraz daha kavrulsun, şehriyemiz arkadaşlar. Ondan sonra da şeysini atayım. Pirinçini. Ay, her gün pişecek, her gün pişecek, her gün yenilecek. Gün bir, öğün üç. Gerçekten arkadaşlar. Ramazan gel işte diye kafam rahat mahat değil gerçekten. Onların öğlen yemeğine hazırlık. Geri dönüyor, akşam yemeğini yiyor, geri dönüyor, akşam yemeğini yedikten sonra onların geri yarın öğlenki yiyeceğiydi, sabahki yiyeceğiydi. Onlara hazırlıyorum. Kaç gündür de biliyorsunuz misafirimiz var. Kayınvalidem de yatıyorlar ama bunu burada getiriyorlar. Burada yiyor, burada içiyor diye hesabı. Arada aşağıda yiyor, içiyor. Ramazan işteyken onlar kahvaltıya çağırıyor beni arkadaşlar. Kahvaltıyla bazen beraber yapıyor. Öğlen yemeğini. Ha? Pilavımızı şöyle altına kısayım. Kendi halinde pişsin. Suyunu da karelleyeyim arkadaşlar. Yaktı tüpün sıcaklığı da vallahi beni. Biraz daha su döktüm mü tamam arkadaşlar. Aman. Şimdi kahvemi rahatla yapar içebilirim arkadaşlar. Tabii bu ocağın altını yakabilirsek.
Yemeklerimizi sürdüm. Aman yemeklerimizi ocağa aldım arkadaşlar. Güzelce pişsinler onlar. Dinlene dinlene. Kendime de sıcak su doldurayım ben de. beş dakika kaynatıvereyim. Yemeğin düdüklünün sesinden bir şey anlamadık diyeceksiniz biliyorum ama ne olayım arkadaşlar, o da lazım, o da lazım. Bir de bana şey sormuşsunuz değerli takipçilerim. Siz ne çay kullanıyorsunuz? Çayınız çok güzel oluyor diye. Ben bu çaydan kullanırım. Böyle of çaysan. Çamlıca filizli siyah çay. Bunu kullanırız arkadaşlar biz bayağıdır. Hani bunun çayı gerçekten güzel oluyor. Bittiydi, daha yeni aldım geldim. Her yerde satılıyor. Dükkanlarda, BİM'lerde alırsanız şöyle göstereyim. Bunu da kavanoza doldurayım birazdan arkadaşlar. Ramazan gel. Onlara da çay demlenecek tabii ki. Düdüklüyü çektim arkadaşlar. Şöyle de beş dakika kayhının suyu bir kaynasın. Ondan sonra da ben bir kayhımı yapayım. Şunları alayım da şuradan. Kayhımı böyle yapayım. Bir yandan bulaşık topluyorum. Bir yandan yemek pişiriyorum. Vallahi evimizi bir görseniz yani ev evlikten çıktı. Şöyle A'dan tut Z'ye artık komple bir temizlik istiyor arkadaşlar. Onu da şimdi yapmayacağım. Şu misafirlerimiz bir gitsin. Misafirlerim gittikten sonra A'dan tut Z'ye güzel bir temizlik istiyor. Komple yani komple. Bütün odalar. Şimdi yapsam yine aynı olacak. En iyisi yapmamak. Vallahi şimdi yapsam arkadaşlar bu sefer de diyecek ki temizlik yapıyor, ev batırdı gibi düşünecekler. O yüzden artık onlar gitsin, temizliğimi de öyle yapacağım. Komple temizler, siler, süpürürüm. Makineye çektiririm, bir vila atarım, altlı üstlü komple. Bir günümü alır. Aman kendileri rahat etsin de nasıl rahat ediyorlarsa öyle yaşasınlar gidene kadar. Hiçbir şey demem, hiç de karışmam. Keyiflerine baksınlar vallahi. Geliyorlar sabahleyin arkadaşlar, hepsi bir internette telefona bağlanıyorlar akşama kadar. Ondan sonra internetten çıkıyorlar, bir karınlarını doyuruyorlar, geliyorlar. Buradalar yani, günleri yedi yirmi dört saat burada. Bir gece yatmadan yatmaya geçiyorlar aşağıya kayınvalidemin evine.
Yemeklerini yiyen, sabahına yemin ederim gözünü açan, uykudan uyanan burada. Seviniyorum, hani mutlu oluyorum. Bana şenlik oluyorlar. Beraber yiyor, beraber içiyor. Şöyle pilavımızın altını da kısalım arkadaşlar. Kendi halinde pişsin. Ben de şu kahvemi yapayım, dışarıya çıkayım, biraz oturayım. Serinlikte bir kahvemi içeyim arkadaşlar. Bir iki komşu yüzü göreyim vallahi, dışarıya çıkayım. Kim var kim yok bir bakayım bir. Pilavımızda altını kıstım. Kendi halinde pişer bu burada artık. Saat şu an direkt gibi tam altı. Nohudumuz da yarım saate pişer. Nohudumuz hep pişer arkadaşlar. Bir görseniz yarım saatte tirit oluyor, tirit. Şöyle kahvemi de yaptım değerli takipçilerim. Pilavımızı da şöyle altına kıstım, son ayar. Fıkır fıkır kaynıyor. Düdüklümüz de tepesini salladı. Şöyle masamın üstünde bulaşıkları da topladım. Şu çöpü daha sonra dışarıya atayım. Çöpe. Bugünkü koşturmamız böyle. Evimizin düzeni de bu arkadaşlar. Eltim çocuklarıyla Aksaray'a gitti gezmeye. Beraber gezmedeydik. Beni indirdiler. Gittiler. Bak görüyor musunuz? Böyle otururlar, kalkarlar. Koltukların örtülerini de örtmedim. Yıkadım, kaldırdım arkadaşlar. Onu da yazmışsınız. Gerçi haklısınız, biliyorum. Onları yıkadım da örtmeye de bir zamanım olmadı gerçekten bak. Neyse artık öyle dursun da birkaç gün diye. Kirlenmiyor. Hani yemeğim burada bitiyor. Orada bir oturuyorlar. Yemeğimizi de burada yiyor. Hani ellerinin lekesini oraya değecek diye korkum yok. Burada yiyor, içiyor, içeriye geçiyor. İçeriye geçenler de çocuklar yani biz Ramazan'dan yine burada takılıyor. Çayımızı, kahvemizi içiyor. Bir yatmadan yatmaya kullanıyor burayı. Şahingil'in odasını da kilitledim arkadaşlar. Oranın kilidini de kaldırdım. Bir akşam işten gelince açıyorum. Oraya geçen torbayla yağ aldım, şeker aldım. Oraya koyduydum. Dışarıdan oraya götüremedim. Onda mesela ben kapıyı peceye kilitlemeden gidiyorum ya arkadaşlar, çoluk çocuk evde oluyor. Ne olur ne olmaz diye oranın kilidini de kilitli tutuyorum. Yalana gerek yok.
Neyse değerli takipçilerim, ben şöyle kahvemi dışarıda serinlikte bir içeyim. Ondan sonra yemeklerimiz de pişsin. Artık yemeğimizin şeysini de kapak fotoğrafı olaraktan atarım. Bugünlük de videomuz böyle olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Hepinize hayırlı akşamlar. Kendinize, sağlığınıza çok çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.